Bu videoda S M S şablonu hazırlama işlemini inceleyeceğiz. Sol menüde bulunan ayarlardan S M S şablonlarına tıklanarak ekrana gidilir. Açılan ekranda şirketinizin S M S şablonlarını yönetebilirsiniz. Bordro bildirimleri, O T P doğrulama ve otomatik onay mesajları için özelleştirilmiş şablonlar oluşturabilirsiniz. Yeni şablon butonuna tıklayarak form sayfası açılır, şablon tipi seçilir, şablon adı yazılır. S M S içeriği yazılırken placeholder kullanılabilir. Mesaja placeholder eklemek için tıklamanız yeterlidir. Aktif seçeneği açık olduğunda oluşturulan S M S şablonu etkin hale gelir ve sistemde kullanılabilir. Varsayılan şablon etkinse bu şablon sistemde otomatik olarak varsayılan olarak seçilen şablon olur. Doğrula butonu şablon geçerliliğinin doğrulanması için kullanılır. Alanlar doldurulduktan sonra Oluştur butonuna tıklayarak S M S şablonu oluşturulur. Satır sonunda bulunan işlemler alanında yer alan ikonlar sırasıyla şu işlere yaramaktadır. Düzenleme, varsayılan değilse varsayılan olarak ayarlama, ön izleme ve sil ikonları. S M S şablonları ekranı bu şekildedir.